Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Umarım yirmi yaş altı ya da altmış beş yaş üstü demeden hep beraber sokağa çıkmıyorsunuz ve kendinizi koruyorsunuz. Canınızın en aziz ve kıymetli varlığımız olduğunu unutmayın. Aklımızdan çıkarmıyoruz bunu. Bugünler geçecek. Sonra inanın dünya bizim. Yaşayan bütün varlık, canını kurtaran bütün varlık tekrar hayata geri döneceğiz. Onun için lütfen istirham ediyorum, evlerinizden çıkmayın. Bugünkü konumuz İsmail Hakkı Çilesiz, Elazığlı. Bugün Allah selamet versin yetmiş iki yetmiş üç, bilmiyorum, belki yetmiş beş yaşında. Benden biraz büyük olduğunu biliyorum. Yani en az altı yedi yaş büyük benden. İsmail Hakkı Çilesiz'i e, ilk küçük kardeşim e, Raşit tanıdı. Raşit'i e, bazı tesbih ustalarının isimlerini öğrenmesi için Beyazıt'a göndermiştim. O e, tabii ki isimleri getirdi, telefon numaralarını getirdi. Bir şişman baba yiğit bir adam, Allah razı olsun ya dedi, e, yardımcı oldu. Çok içten bir adam, sen e, tanımalısın bu adamı dedi. E, kısa zamanda da gittim, tanıştım. İsmail Hakkı Çilesiz bana göre efsane bir adam. Efsane yani yerine konulamayacak demektir. Efsane örneği olmayan demektir. Bir benzeri olmayan demektir. Evet, İsmail Hakkı Çilesiz usta değil. Yani size bir tesbih yapıp da önünüze bir şaheser koyan birisi değil. Ama şaheserlerin oluşmasında katkı yapan birisi. Yani aslında e, mutfağın arka tarafında, biraz mutfakta, biraz da mutfaktan öncesinde, yani derleyip toparlayan yerde. İsmail abi çok ufuk sahibi bir insan. Çok e, geniş bir vizyonu olan, bu işe, bu mevzuya, bu konuya gönül vermiş ama doğru, dürüst bir insan. Sevgili kardeşlerim, şunu ama ben baştan e, belirtmeliyim. Ben bu videoları çekerken tarihe not düşmek maksadıyla ve ileride torunlarıma, çocuklarıma bir hatıra olarak dedemizin yaptıkları bunlarmış diyerek görmeleri, dinlemeleri maksadıyla çekiyorum. Ee, tabii ki evvel emirde sizler varsınız. Sizlerin bilgilenmesi çok daha önemli. Siz bugün e, bunlara e, ihtiyacı olan insanlarsınız. Bunların hepsini biliyor olmanız mümkün değil. Ben bildiğim kadarıyla, kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyorum ama benim buradaki görevim hiç kimseyi karalamak değil ve hiç kimseyi e, yüceltmek değil. Ben böyle bir yerde değilim. Ben objektif olarak, objektif kriterlere uyarak, efendime söyleyeyim, gözümüzün önündeki değerleri sizlere tanıtmaya, sizlerin onlarla ilgili bilgi ve donanımları neyse onları size yansıtmaya çalışıyorum. Bu nedenle İsmail Hakkı Çilesiz önemli bir insan. Yaklaşık otuz beş kırk yılını bu işe vermiş. E, bu işte e, olabildiğince eski, e, bu işte bilgi sahibi olmuş, tecrübe sahibi olmuş. E, hiç kimsenin önünden ya da arkasından tek kelime etmediği, edemediği, para için hiçbir şekilde yanlışın içinde olmayan bir insan. Milyonlarca e, dolarlık, binlerce dolarlık, yüz binlerce dolarlık koleksiyonlar önüne gelmiştir ve onların her birine ne ise o olduğunu söylemiştir. Necefse necef, bağ ise bağ, katelinse katelin, sıkma ise sıkma. Ustalarının kim olduğunu, nerede yapıldığını, hangi dönemin malzemesi olduğunu söylemiştir. Bu kadar yetenek sahibi bir insan. Eline tesbihi aldığı zaman, tesbihi okşadığı zaman onun hangi usta tarafından ne zaman yapılmış olduğunu söyleyebilecek kadar donanıma sahip. Tesbihin imamesine baktığı zaman hemen size e, o e, ustanın bütün özelliklerini, bütün yeteneklerini sıralayabilme e, yetene- yeteneğine sahip. Bu bir e, bilgi ister, bu bir donanım ister, bu yaşanmışlık ister. Bunlar birikmeden sevgili kardeşlerim asla ve kat'a olmaz, olamaz. Ee, İsmail Hakkı Çilesiz'den öğrendiklerim çok fazladır sayın arkadaşlarım. Bunlardan birisi de mesela e, Galip Usta'nın e, bazı imamelerini iki tane boyunda yapıp kendine has bir e, görüntü ortaya çıkartmasıdır. Bugün öğrendim ben bunu. E, İsmail abi bunu bugün bana söyledi. E, ve e, Beylerbeyi Galip Başsaka Usta'nın e, Facebook hesabını yöneten Osman kardeşimizle bu konuyu teati ettik. Evet, e, ustanın bu tür tesbihleri var ve bu tür tesbihlerinin resimlerini bana gönderdi. Çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Bir kez daha İsmail abinin konuşurken boş konuşmadığını öğrendim. Belki siz de bu tesbihleri görmüş olabilirsiniz canım. Meselenin o tarafı önemli değil. Önemli olan şurası. Usta bu tesbihlerinin imameleri için serçe kuşu modeli adını takmış ya da serçe modeli ya da e, serçe kuşu imamesi. Bu terimlerden birini kullanmış bu e, imamesi için.
E, tesbihe baktığınız zaman tesbih zarif, imame bambaşka bir şey ifade ediyor. Size bambaşka bir e, gözünüze, e, sizin ruhunuza bambaşka bir şey e, gönderiyor. Ben ilk defa bu imameyi gördüm. Açıkçası aklım yerinden oynadı. Bir başka şey, gene İsmail abi tarafından öğrendiğim şeylerden bir tanesi. Bunları çok uzun yıllardır ondan dinlerim. Ee, İskender e, ile ilgili e, İsmail abi üstüne basa basa şunu söylüyor. İskender diyor, e, yaşamış bir insan, var olan bir usta, asla hayal değil, asla anlatılan hikayeler İskender üzerinden yapılmış bir hikayeler manzumesi değil. Ama apansızın ortadan kaybolmuş, apansızın ölmüş ya da e, yer yurt değiştirmiş olabilir. Ölmüş olma ihtimali çok fazla. Demek ki bir daha velet, efendime söyleyeyim, Darülbeka'ya göçtükten sonra belki eşi vardı ya da yoktu, onu bilemeyiz. Vardı diyelim ki, o da e, onun öldüğünü geldi o zamanki insanlara haber verdi ama e, işte belki bir kişiye söyledi, sadece o bildi ya da en yakın arkadaşı bildi. Fakat bize intikal etmiş hiçbir şey yok. Mesela Nedim Usta e, İskender'e e, tane ya da imame yapan e, ustalardan bir tanesi. Çünkü e, usta bir zamandan sonra e, siparişlere e, şey yapamıyor, cevap veremiyor ve böyle olunca e, piyasadaki en yakınındaki ustalardan birine tane yaptırtıyor. Kendisi de imameleri yapıyor ya da kendisi taneleri yapıyor, ona imame yaptırıyor. Kuvvetle muhtemel bu Nedim Usta imameleri yapıyor olabilir. Ben böyle söylüyorum ama bu İsmail abinin yorumu değil. İsmail abinin yorumunu tam olarak nasıldı onu şu anda unuttum. Başka bir seferde kendisiyle görüşürsem size o yorumu da aktarırım. İskender Usta ile ilgili bir anekdot daha size aktarmalıyım. Bunlar, bu da ustanın üç tane modeli olduğunu, bunların silindir modeli birisi, birisi basık model diye tabir ettiğimiz model, diğeri de şalgami model, yani mahruti diyor. Usta bu modeli daha çok kuka e, malzemesinde e, kullandığını e, söylüyor İsmail abiden bana gelen rivayetlerde. Bir başka şey daha size aktarayım. Eski dönemde, kukanın olmadığı dönemde eski kukaların toplandığını ve bu toplanan kuka tesbihlerin yeniden e, modellenip içlerinin doldurulduğu, deliklerinin kuka e, tozlarıyla doldurulup yeniden delik açılıp yeniden avşa ve yeniden imame ile yeni formlar verildiği e, dönemde E, bu ustalardan birisinin Erzurumlu Hilmi Akkaş Usta olduğunu e, söylemişti bana. E, bunu da size bir not olarak söyleyeyim. Bunu bugün hala piyasamızda var olan e, bazı ustalarımızın da bunu o dönemde yapmış olduğunu onların kendisinin ağzından bizzat duymuştum ama burada anlatmama gerek yok. Günü gelir o insanlarla beraber bir video yapacak olursak onların kendi ağzından, kendilerinden dinlemiş olalım inşallah. İsmail abi e, her türlü malzemenin bütün e, sedimantasyonunu bilirdi. Yani al yuvarlağı, ak yuvarlağı içinde ne varsa malzemeleriyle beraber bunların yaratılış yıllarını, bunların döküm yıllarını, bu malzemelerin döküldüğü yıllardaki ortamı, bunları hepsini ayrıntısıyla bilebilmiş bir insandı. Düşünebiliyor musunuz? Ee, yani ne zaman öğrenmiş, nasıl öğrenmiş, hangi merakla öğrenmiş. Gerçekten e, çok e, ilgincime gidiyor bütün bunlar. Yani e, nasıl yapabilirsiniz bunu? İnternet yok. E, İsmail abi internet bilmez, internetli telefon bilmez. E, ama yirmi sene önce bunları e, İsmail abiden dinlemiştim. Özellikle Galalit. Galalit demişken aklıma geldi, onu da anlatayım. İsmail abi ilk tanıdığım yıllarda yanındaydım. Ee, Çınar altında, o tezgahının yanında. Efendime söyleyeyim. Birisi bir tesbih getirdi. Dedi ki abi dedi şuna dedi bir baksana ya dedi. Bu dedi bağ diyorlar. Bağ mı bu? Baktı İsmail abi. Ne bağısı ya dedi. Efendime söyleyeyim bağ falan değil bu dedi. Peki ne diye sordu? Bu dedi galalit. Adam aldı tespihi gitti. Yarım saat bir saat sonra ben gene orada oturuyorum. Ee, o tespihi yapan usta geldi. Biraz İsmail abiyle atıştılar. Niye sen buna galalit diyorsun, sana ne, ne gerek var, herkesin işiyle ekmeğiyle uğraşıyorsun falan gibi laflar etti. İsmail abi dedi ki ya sen dedi büyük bir ustasın. Senin dedi neyine gerek dedi. Bağı bağ diye sat, galaliti galalit diye sat. Senin işçiliğin e, hünersiz mi dedi. Çok e, güzel bir cevaptı, hiç unutmuyorum. İsmail abi e, galalitin piyasamıza e, e, düğmecilerden geldiğini gayet iyi e, öğrenmiş, bilmiş bir insandı. Bu kadar meraklıydı. Ben ondan öğrendim. Şahsen ben Galalit'in geçmişinin düğmecilerle ilgili olduğunu, oradan geldiğini falan bilmiyorum ama o bunu e, Asmalı Mescid'deki e, eski e, yani bundan kırk sene önce, kırk beş sene önceki Asmalı Mescid'de e, düğmecilerin e, bu malzemeden düğme ürettiklerini, Galalit'ten düğme ürettiklerini tespit etmiş e, İsmail abi. İsmail abi bu kadar meraklı bir insan. Oralara kadar gitmiş, bunları görmüş. Hatta ben e, sizin bugün Tagua diye bildiğiniz e, Narçıl denilen malzemenin de e, gene e, düğmeciler tarafından kullanıldığını ilk öğrendiğim kişi e, İsmail abidir. Ki e, sonra o düğmelerde çalışan, e, o malzemeleri ithal eden çok büyük ithalatçıları, düğmecileri tanıma şansına sahip oldum. E, yani biz eğer senede iki ton, üç ton e, narçıl kullanıyorsak onlar on ton, yirmi ton e, narçıl kullanıyorlar. Ee, sevgili arkadaşlarım, tabii İsmail abiden öğrendiğim şeylerden bir tanesini daha size nakledeyim. Mesela e, bu e, ağızlıklar e, ve e, bunlara yakın e, işler, bıçak malzemeleri, tesbih malzemeleri gibi malzemeleri e, ithal edenlerin de e, Yahudiler olduğunu, hesaplı kitaplı şekilde ustalara e, verdiklerini gene bu Nedim Usta'dan e, duymuş, öğrenmiş. Onun e, nakli ile anlatıyor e, İsmail abi. E, İlk e, şeyi de e, Katelin'i de e, şeyden öğrenmiştim, İsmail abiden öğrenmiştim. Katelin'in de e, ithalatının e, Karaköy Yeni e, Yanık Kapı sokakta Bedros Tarman adındaki bir e, ithalatçı. Bu mutlaka e, Ermeni asıllı olmalı. E, isim öyle gözüküyor. Belki Musevi de olabilir. Ama Bedros sanki bana bir e, Ermeni ismi gibi geliyor. Onun e, ithal ettiğini e, ve onun ithalatıyla Türkiye'ye geldiğini söylemiş idi. Bunu çok uzun zamandır bildiğim bir şey bu. E, bu konuyla ilgili bu e, içinde bulunduğumuz koronavirüs e, hadisesinden kurtulursak e, bu konuyu bizzat araştıracağım. O firmayı, o adresi bulacağım ve orada gidip e, görüşmeler yapacağım sizler için. Ustanın e, anlattığına göre, İsmail Hakkı Çilesiz üstadımın anlattığına göre, e, Usta İskender'in e, dükkanı Uzun Çarşı'da ve e, Pipsa'nın e, yanında olduğunu e, söylüyor. Ve e, orada tabii e, araştırma yapan Ayhan kardeşimiz e, ile bugün uzun bir telefon konuşması yaptım. Bir e, sonuç alamadığını söyledi. Ama o konuda da bir çalışma yapacağım nasipse inşallah. E, o adresi de e, o adresi tespit edip o adresin geçmişinde İskender Usta'nın varlığını e, tescil etmeye, kanıtlamaya çalışacağım. Hakikaten var mı yok mu? Bunlar e, çok önemli. Niye? Çünkü İskender dediğimiz insanın bugün piyasada hakikaten çok nadide tesbihleri var. Ve bu tesbihler çok değerli, çok kıymetli tesbihler. Bunlara hiç kimse bir şey söyleyemez. Bunlar baş tacı tesbihler. Bunlar sıkma, harika şeyler.
Katalinleri de var içinde, kukaları da var, ağaçları da var. Biliyor musunuz zaten aslında çok daha fazla da ağaç tesbihler yapmışlar. Yani e, konuştukça, görüştükçe çok şeyler öğreniyoruz. Ben de size böylece nakletmiş oluyorum. Evet sevgili kardeşlerim, bu topraklarda e, bin dokuz yüz yirmiden bin dokuz yüz yetmişe kadarki dönemde sıkma ve katalinden daha fazla ağaç tesbih yapılmıştır. En çok da bunların içinde yapılmışlardan bir tanesi de e, abonozdur ve e, pelesenktir. Çok büyük miktarda bu tesbihler yapılmıştır. Andız e, ayrıca büyük e, miktarlarda yapılmıştır. Ama Usta İskender aynı zamanda bu tesbihleri yapıp e, Kabe'ye e, götürür. Orada satar, orada e, değerlendirir ve ondan sonra tekrar e, Türkiye'ye dönermiş. Yani düşünün elli sene önce, altmış sene önce o şartlarda e, nasıl gidilir, nasıl dönülür e, tasavvur etmek de gerçekten e, zor ve güç. Ama e, İsmail abiden e, nakledebileceğim size e, çok daha fazla e, şey var, e, anekdot var, bilgi var. İnsanlar, e, konular, mevzular o kadar çok geniş ki anlattığı zaman zaten yanında bir tane çay içmeye başlasanız e, onuncu çayı içtiğinizde İsmail abiden öğrenecekleriniz hala bitmez. Öylesine dolu, öylesine birikimli bir insandır. Ee, işte böyle sevgili kardeşlerim. E, bugünlük de bu kadar. Allame ile sohbet e, burada bitti. Şimdi e, dünkü e, çekiliş e, sözümüzü yerine getirelim. Çekilişimizi yapalım. E, hangi arkadaşımıza çıktığını burada yayınlayalım. Ve daha sonra size tekrar e, çıkanı e, belirtelim ve e, sizden izin isteyelim. Evet. Çıkan arkadaşımız ENGİN OTMAN. Bu arkadaşımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. E, adresini e, bize bildirir bildirmez tesbih kendisine hemen gönderilecektir. Yurt içi kargo ile ücretini de bizzat ödeyeceğim. Hiç merak etmesin. Adresine teslim göndereceğim. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlarken kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Lütfen ama lütfen sokağa çıkmayın. Canınız her şeyden azizdir. Canınızın kıymetini bilin. Hoşça kalın.